Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir e, sıkıntıdan çektiğim videoya hoş geldiniz ve birazcık parkur oynayacağız. Bakalım neyi oynayalım. Şöyle e, bakıyorum bakıyorum Henti. Oh, Henti yeni parkur mu yapmış? Genelde iyi parkurlar yapıyor. Bakalım şöyle yüz elli kişi var. Duramo. Sanırım bu parkurda yarıda kalmıştım bir yerde. Oh yok, sıfırdan başlıyoruz. Okey, yeni parkur. A F K kalma yeri. Burada böyle zıplıyorsunuz falan, neyse. E, başlayalım o zaman. E, yüz bilmem yüz on sekiz bölüm beş floor. E, okey güzel, başlayalım. Let's go. Dünyanın en iyi parkurcusu olan Skailbour Action'da. Ben şöyle F bire basacağım. Görmek istemiyorum envanterimi. İğrenç bir şey var ya envanter parkur oynarken direkt kabus resmen. <laughs> Ee, o zaman başlayalım. Ben bu arada demin Skywars videosu çektim ancak O B S benim en sevdiğim mükemmel program olduğundan dolayı videoyu kaydetmemiş. Aferin sana O B S, aferin sana. Casper bilgisayar. Casper'ı almayın var ya. Casper dünyanın en iğrenç bilgisayar markası. Evet, şu an Casper'ı kötülediğim için umarım yasal bir işlem şey yapmazlar. Herhalde olmaz sanki ya, değil mi? Eleştiri yapıyoruz yani sonuçta. Düzgün bilgisayar yapsanız güzel eleştiri yaparız. <laughs> Bu arada banka hesabı açmayı düşünüyorum yakında. Ee, ancak annem ve babamın birlikte gitmesi lazımmış galiba şeye, e, bankaya sanırım. Bir ara açarız yani ve YouTube'dan para kazanırım büyük ihtimalle. Ne kadar kazanırım bilmiyorum da ne bileyim üç dört dolar falan kazan-, kazanıyorumdur büyük ihtimalle şu anda. Videolarım beş falan izleniyor yani. Ben neden yapamıyorum? Orada bir glitch oluyor, bir bug oluyor. Okey, yaptık. Burada yine slime blue. Slime şeylerini sevmiyorum ya. Böyle kahverengi renkleri hiç sevmiyorum ben. Çok ağır yani. Kahverengi güzel oluyor böyle. Ancak çok fazla ya. Burada baksanıza. Ölümün rengi resmen. Ah, ona takıldım yanlışlıkla. Onun üstüne atlamak lazım şöyle. Güzel. Öyle ikinci floor'a, ikinci kata geçiyoruz şimdi. Bakalım ne yapabiliriz? Etrafından değil mi şöyle ne o? Okey, değişik bir şey geldi ya. Kahverengine nefret ediyorum ya. Nefret ettiğim bir renk artık. Severdim ancak çok ağır olması sinirimi bozuyor. Her şey, her şeyin fazlası zarardır. Bir atasözü. Kim dedi bilmiyorum ama kimse bilmiyordur büyük ihtimalle. Sadece duy-, duyduğumuz bir söz. Her şeyin fazlası zarardır ve gerçekten haklı bir söz yani. <laughs> Sporu abartırsan, spor sağlıklı bir şey. Fazla yaparsan kasların yırtılabilir böyle. E, ilaç kullanırsan falan, steroidler, kötü bir hayatın olur yani. Veya, e, ne bileyim, sağlıklı beslenmek güzel. Çok fazla yaparsan obez olursun. Ne kadar sağlıklı besinler beslen-, besleniyorsan ya da beslendiğini düşünüyorsan da. Yani her şeyin fazlası zararlı böyle. Atasözüyle <laughs> minecraft. Ben böyle insanları da kapatayım, azıcık daha F P S'imiz artmış olur büyük ihtimalle. Şöyle, <laughs> oh, onu yapmasam düşerdim büyük ihtimalle.
Ve nice. Aa, o, o yaptığımı sandım ya. İlk denemede yapsam mükemmel olurdu. Kaçıncı seviyedeyiz biz de bu arada? kırk. Oo, güzel, iyi ilerledik sanki. Burada kesin görünmez şey vardı, blok vardır da riske almayalım. Oradan düşersek kötü olur çünkü. Ah, berbat yaptım Neo'yu ancak bir şekilde yaptım. Bu neymiş? Jumps by whatever. Okay. Bu map'in yapımcısı galiba. Bu arada geçen map'in yapan kişisi falan e, bulmuş. <laughs> Bu arada bunu çözmeyeceğimi sandınız değil mi? Haha. Ben her şeyi bilirim. Bu arada bin abone özel ne yapayım lan? <laughs> Şu an çok uykulu gibiyim. Uykulu olunca ben sarhoş Skailbour'a dönüyorum. <laughs> İçki içecek yaşım olmadığı için zaten içmeyi de düşünmüyorum böyle. Ancak işte <laughs> uykulu olunca sarhoş gibi video, videolar çekiyorum ben. Buradan buraya mı atmamız lazım? Burası böyle oluyor. Arkaya bakalım ne yapmamız lazım. Herhalde doğru yöndeyim değil mi ben? Şöyle. Okey. Dikkat dağıtmak için yapmışlardır bir tane. Bu ne? What? What? Orada ne yazıyor? Kesinlikle okuyabiliyoruz onu. Evet. Gözlerimiz mükemmel. Go around. He. Okey. Sadece karman çorman görünen basit bir şey. Anladım. <laughs> Bunlar nasıl yapıyor? Böyle. Bebek işi. Derken düşerim. Burada ne var? What? Var ya aşırı kahverengi var ya. Bu adam kahverenginin ne bileyim C E O'su. Kahverengi renginin sponsoru resmen bu. Bu arada kahverengi kahverengi mi oluyor yoksa kahve mi oluyor sadece? Çünkü kırmızı rengi de diyebiliriz. Ama normalde kırmızı. Yani kahveye de kahve mi dememiz lazım? Kahve bir renk mi oluyor aynı zamanda da? Ya da bir içecek de mi? Bilimsel sorular <laughs> Skailbour'da. <laughs> Videonun başına öyle bir şeyler koyacağım. Skailbour hayatı sorgularken parkur yapıyor. <laughs> Bence güzel olur. Kesin ne bileyim on beş falan izlenecek de neyse. Bu arada bana para verin. Düzgün bilgisayar ihtiyacım var. Banka hesabım olunca biraz videolarıma izlenme getirin bir şekilde. <laughs> Bu arada vlog çekmeyi düşünmüştüm ancak telefonumun kamerası elli yıldır çalışmıyor, o yüzden e, yapamıyoruz. Yani <laughs> Instagram'dan fotoğraflar, video çekip öyle telefonuma indirip oradan bakıyorum ve fotoğraflarıma son ne bileyim iki üç aydır. <laughs> Ve çok ideal bir durumda değil yani, <laughs> size onu söyleyeyim. Kaçıncı seviyeye geldik? altmış olmuştur, altmış bir. Baya güzel gidiyoruz bence. Buradan nasıl geçmemiz lazım? Arkasındaki falan mı bir şey var böyle easter egg? Şöyle ah. Tam ucuna gelip böyle atladığınızda geçiyorsunuz genelde de. Bunlar nasıl oluyor? Böyle. Ha, okey, biraz çözdüm aslında.
Okey, azıcık çözdüm gibi. Tam öyle yaptığımda şey yapacağım, tamam. Ha. Lolz. Ben son günlerde bayağı lolz diyorum. Çok cringe bir şey ama. Neyse. Bu arada video kaydediyor mu diye O B S'i kontrol etmem lazım. Çünkü geçen Skywars videosundaki olduğu gibi öyle elli, elli saat video çekip sonra çekmediğini fark etmek istemem yani. Armut gibi ortada kalırız. Ve ideal bir durum olmaz. Bu arada kazam nasıl bağım almış bana. Bence güzel. <laughs> Bayağı stil duruyor. Saçımı kessem bu arada. Saçım yine uzamaya başladı. Bir, en son keseli dört ay falan olmuştur herhalde en az. En az o da. Düşünüyorum şimdi, okullar kapanmış mıydı? Kapanmıştı. Yani yüz yüze eğitim daha doğrusu. Ee, ama bayağıdır kestirmiyorum ya ben. <laughs> Ne zamandır, ne zaman en son kestirdim hatırlamıyorum. En son saçımı kestirdikten o zaman da sakalımı kestirmiştim orada. Ondan beri de sakalımı iki defa galiba tekrar kestim ya da bir defa da olabilir. Ben çok nadir sakalımı kesen birisiyim. Yani tembellikten de bence o kadar da kötü durmuyor uzun sakal bana. Uzun olunca da çok belli olmuyor. Böyle bu kamerada kameram şu anda o kadar kaliteli ayarlamadım böyle video çekmekte zorlamasın, böyle bilgisayar çok kastırmasın diye de. Yani öyle. <laughs> Böyle düzgün sakalım çıksa falan. Lan bu nasıl olacak? Bu slime blow falan mı? Yo. Durun biraz kon-, konsantrasyon olması lazım. Ya da konsantre olmam lazım. Doğru Türkçe. Yar-, yardım et bana. Help. Şu geriden mi? Nasıl yapıldığı anladım da şu merdiven olmasa mükemmel olacak. Okey. Burada biraz yaklaştım gibi takıldım ancak biraz. Biraz konuşmam lazım. Aa, bu da yakında da yine takıldım geçenki gibi. Niye takılıyor bu? Lan ben direkt buraya atlıyorum. Merdivenin üst basamağına çıkmak istiyorum ben. İlla oraya takılmak için programlanmış sanki Minecraft. beş denemede bitiremezsem videoyu bitireceğim. Ee, bu bir olacak şimdi. bir. F P S kendine gel. Bilgisayar çöp gibisin ancak bari bu beş deneme yapmaya izin ver. iki. üç. dört. Okey. beş. dört, beş mi oldu? Neyse, iki deneme daha veriyorum kendime. Lan neden olmuyor? Olacak gibi geliyor da olmuyor nedense. Uh, well, uh, that's the end of that chapter o zaman. O, evet, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bunun gibi video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. O zaman görüşürüz.